Ve kıyasaya geçen maçın sonuna geldik. No-R maçtan 7-4 galip ayrılmasını bildi. Maç çok tempoluydu. Asistleriyle ve güzel futboluyla ön plana çıkan Görkem'le birlikteyiz. Görkem, düşünceni alalım maçla ilgili.
Takım olarak iyi bir performans sağladık. Fakat maç boyunca müthiş bir mücadele oldu. 2-3 fark yakalamamıza rağmen sonuçta o farkı koruyamayıp bir farklı galibiyete kadar maç geldi fakat sonunda maçı koparmasını bildik. Yendik sonuç olarak sevinçliyiz, mutluyuz. Belki çok banal olacak ama artık önümüzdeki maçlara bakacağız.
Tebrik ederiz. Evet, Kaptan Soner, sen ne düşünüyorsun alalım kısaca.
Teşekkür ederim.
Ha, iyi maç oldu ya. Adamlar yani rakip iyiydi bayağı onlar da. Çocuklar. Biz fizikle oynuyoruz. Onlar da bayağı mücadele ediyordu.
Evet, kıyasaya mücadele oldu. Son dakikaya kadar sürdü.
Evet, kıyasaya mücadele oldu. Koparamadık. Kopardık. Rahatladık. Yine yaklaştılar. Hırslı bir takım. Maçı bırakmıyorlar.
Evet. Sanırım 6-6 oldu.
Evet, 6-6 oldu.
Vallahi kayıpsız devam ediyorsunuz.
İnşallah.
Rakipler artık sizden çekinmeye başladı diyelim.
Evet.
Üst sıralardaki maçları bekliyoruz sizde.
İnşallah.
Evet, bundan sonraki maçlarınızda da başarılar.
İnşallah. Eyvallah.
Teşekkürler. Sağ olun.